Günaydın. Nefertiti'niz geldi. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili planları. Bakalım mı? Neflerim uzun video olabilir. Instagram'da da yayınlıyorum. Ee, kısa oradan gözüküyor. YouTube'dan izleyebilirsiniz. Firkat Ertan elli sekiz otuz yedi. Aklınızdaki kişinin plan ve projeleri. Sizin hakkınızda ne planlar yapıyor? Neflerim, büyük bir sinsilik var. Nasıl yanaşsam, nasıl e, kandırsam. Aslında gelecek sizinle ilgili çok güzel planları var. Seninle bir ömür beraber yaşamak istiyorum diyecek. Dersen. Çünkü siz bir yıldızsınız. Parlayan bir yıldız. İster eril ister dişil arkadaşlarım, ona göre alın. Şu an acı çekiyor. Ve sizinle dediğim gibi bir ömür beraber yaşayalım diyor. Ama siz onu istemiyorsunuz. Planları tutmayacak. Onu söyleyeyim. Neden? Yanlış bir şeyler olacak. İstediği işler yolunda gitmeyecek. Gitmediği için de tam geliyorum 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 diyecek bir şey çıkacak. Tam geliyorum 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 diyecek bir şey çıkacak. O yüzden ayaklanamayacak. Zaten siz onu kalbinizde bitirmişsiniz. Kendiniz bitirmişsiniz. Ama o bitirmemiş. Büyük bir sinsilik düşünüyor. Ve siz onu bitirmediyseniz, yani bitirdiniz tabii ki. O bitirmediği için sizi bir şekil razı etmeye çalışacak. Nasıl çalışacak? Zaten bu kişi oynak balinanın ikinci adresi ya da oynak balina. Her türlü hile hurdayı deneyecek. Sevgiyle yanaşacak, kabul etmeyeceksiniz. Sinirli bir şekilde yanaşacak, alternatif kabul etmeyeceksiniz. Ha, tabii ki kabul edenler de olabilir. Yani şimdi e, siz isterseniz bu kişiyle yaşayabilirsiniz. Artıları eksileri düşünün. Ha, kimileri der ki çok seviyorum. Yaşayabilirsiniz.
Nane. Sabah bahçeden nane toplamıştım. Bir iki hafta öncesi kurumuş nane öğüttüm. Nanenin tanesi kalmış. <laughs> Bayağı iyi nane topluyor. Ay nereden çıktı şimdi? Pardon. Siz isterseniz kabul edersiniz, istemezseniz kabul etmezsiniz. O size kalmış. Bu oynak balini. Bakalım sizinle büyük bir savaş verecek. Vay, planlara bak. Kabul etmezsen düşman olacak. Sizi her yönden araştırıyor, sizi takip ediyor. Instagram, YouTube, TikTok, artık ne bulursanız. Belki arkadaşlarınıza bile soruyor. Bu kadar düşmüş birisi. Şu an e, kendiyle bile kavga ediyor. Çünkü elimdeki e, hazineyi kaçırdım diyor. Sizi tam anlayamamış. Ya da yanındaki dal kavuklar vardı. Sizi ne olduğunu anlayamamış. Ya da bu kişi e, çok e, çocukluğuna da dayanır artık. Sevgi görmemiş, ilgi görmemiş. Sevgi, ilgi görmeyen kişi, güvensiz ortamda yetişen kişi artık gençliğinde, ilerli zamanlarda insanlardan nefret eder ve onlardan bir şekilde öcünü almaya çalışır. Gerçek sevgiyi de görünce şak diye ortada kalır. Anlayamaz. Siz buna çok güzel yanaşmışsınız. Bu sizi anlamamış. Evet neflerim, büyük bir kavga dövüş var. Ya kendisiyle ya sizinle gelecek. Çünkü bu planlarında sizi araştırıyor. Ben seni bırakmadım diyor. Takip ediyor. Bu kişi yanlış yolda e, büyük bir üzüntü yaşayacak. Çok büyük bir üzüntü. Yanlış kayaya çarpmış. Planlarında bu. Peki bu planlar kurmuş. Büyük bir zamanını harcamış. Belki de bir heyetle kurdu. <laughs> Devlet kurup devlet kaldırıyorlar. Ee, kendi aralarında sanki çok büyük bir iş yaptığını zannediyorlar ama bunlar kötü insanlar. Kabul edip etmemek sizin elinizde tabii ki. Peki bu etrafındaki insanlar, amacınız ne? Sizinki ve etrafındaki insanların amacı ne? Amacı ne biliyor musunuz? Sizi yıkmak. Hırs yapmışlar. Sizi dolandıramamışlar. Ya biraz dolandırmışlar ya da dolandıramamışlar. Eldeki hazine kaçmış bir şekilde. Şu an harabe olmanızı istiyor.
Ve e, yaparım yaparım. Bunların amacı sizin yıkmak. Sizden beslenmek, size güven verip, size güven vermek. Çünkü siz ona çok iyi yanaşmışsınız. Bazı insanlar var temiz ruhludur. E, kötü düşünmez karşısındakine. Bunların amacı sizi yıkmak. Çünkü sizden yeterli beslenememişler ya da zamansız ayrılık olmuş. Ve şu an sizi araştırıyorlar. Bakıyorlar ki aman Allah'ım durumu çok iyiymiş. Biz ne yaptık? Elimizden kaçırdık. Şu an bunların amacı sizi yıkmak. Sevgi değil, aşk değil arkadaşlar. Burada güzel bir şey söylemek lazım ama şu an ortam bozuk vallahi. Şuraya bak. Kendini bir şekilde size affettirecek bu oynak balina. Ya yerlerde yuvarlanacak ya da tehdit edecek ya da bir şekil yapacak. Yeter ki siz onu affedin, hemen hayatınıza girsin. Sonra emmeye başlasın. Hasiktir orada. Yani böyle bir durumda dikkat edin, kapıyı kapatın. Peki ne söylemek isterdi bu kişi size? Nasıl affettirecek kendini? Bakın laflar, neflerim nasıl affettirecek? Seninle evlenmek istiyorum. Kur'an'ıma yalan söylüyor. Seninle evlenmek istiyordum. Ama bir türlü olmadı. Ben seninle ciddiydim. Her türlü yaşanmışlıklar olabilir aranızda. Şu an bu kişi kendisiyle yüzleşiyor. Ya da siz artık bunun ne olduğunu öğrendiniz. Artık ee, ne mal olduğunu öğrendiniz, fark ettiniz. Sizin için çabalayacağım diyor. Ama şu an bir çıkmaza girmiş. Bir çıkmazda ve bundan kurtulmaya çalışıyor. Onu söyleyeyim. Çünkü siz onda çok güzel bir iz bırakmışsınız. Hayatında görmediği sevgiyi görmüş sizden. Evet. Peki siz ne derdiniz? Bir de onu söyleyin. Peki siz ne derdiniz? Sonuç. Siz ne diyorsunuz biliyor musun? E, neflerim. Sen bana öyle acılar yaşattın ki. Belki kısa dönem beraber oldunuz, belki uzun dönem. Herkes hata yapabilir. E, kendini affettirmeye bana çalışma. Ben kendim senin gibi bir e, toksit ata nasıl inandım? Senin gibi bir toksit ata, eziye e, nasıl e, Ee, beraber bir zaman geçirmişiz. İğrençsin yani. Sen git farelerinle yaşa. Ben seni hayatımdan çıkardım. Al bu kartlar beni duyuyor neflerim. Ben seni hayatımdan çıkardım. Git belanı başka yerde ara. Ben seni Allah'a havale ettim. Neflerim, kötü insanlar iyi insanlara bir şey yaparsa anında cezasını buluyor. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Firkat Ertan elli sekiz otuz yedi. YouTube adresime bekliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bol bol yorum yaparsınız. Çok sevinirim. İyi günler dilerim.